İslam'ın izzet ve şerefi kaim olsun. İslam'ın izzet ve şerefini koruyun beyler. Adam soruyor hocam içkili dükkandan alışveriş yapmak caiz mi? Fıkhen mi soruyorsun bunu? Fıkhen soruyorsan caiz. Gidip ekmek alıyorsan içki satan caiz, haram değil. Tehlikeli, harama bulaşma ihtimalim var. Hukuk meselesi, onu anlatacak değilim burada. Uzun mesele, bahis başka. Ama izzet ve onurun yoksa, bir Müslüman izzet ve şerefin yoksa, onurun yoksa her şey sana helal zaten. Merak etme. Hocam faizler yükseldi şimdi bin, bin, bir milyon liraya kırk bin lira veriyorlarmış. Haberlerde okudum. Bu faizin Allah belasını versin. Ha bunu söylüyorum. Faize bu kadar benim mesafem. Faizle irtibatım bu. Hocam diyor şimdi benim üç milyonum var diyor yani kırk bin çarpı üç yüz yirmi bin aylık. O güzel para. yüz yirmi bin. Diyor bir daire alsam diyor on altı bin liraya kiraya vereceğim. Bilemedin yirmi bin. Arada yüz bin var hocam diyor. Ulan yüz bin cehennem var arada. Cehennem odunu var, ateşi var. Bunu mu kıyas ediyorsun kafanda şimdi? Çokluğunu, azlığını böyle mi ölçüyorsun? Müslümanlığın izzet ve şerefini koruyorsun. Bu sorular nereden geliyor biliyor musun? Müslüman adam imanı var. İmanı olmasa sormaz. Ama Müslümanlığın izzet ve şerefini kaybetmiş adam. Bu yüzden soruyor bunu. Allah bu Müslümanlara bu izzet ve şerefi yeniden kazandırsın. Allah bu Müslümanlara eskide olduğu gibi o haybetini, İslam heybetini kazandırsın. El Fatiha.